Evet arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videomuzla beraberiz. Bugün size inşallah güzel balıklar yakalayacağım. Umarım siz de bu şekilde güzel balıklar siz de alırsınız. Bugün spin avı yapacağım arkadaşlar. Takımımdan bahsedeceğim birazdan. Şimdilik spin hafif takım arkadaşlar. Kepçemizi mutlaka unutmuyoruz. Kepçemizi de alıyoruz yanımıza. Çünkü turna sudan kaldırdığınız andan itibaren kopma şansı %90 arkadaşlar. O yüzden kepçemizi yanımızda mutlaka gezdiriyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi avımıza geçiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bugün. Çünkü turna sezonu açıldı. Hemen ava geldim. Şimdi turna avına arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi oltamızı hazırlayalım. Öncelikle arkadaşlar çelik telimi açıyorum. Bu çelik teli arkadaşlar ben kendim özel yaptım. Çok farklı bir telden yaptım. Üstünde plastik kaplaması var arkadaşlar bu telin. Güzel, ince, çok ince, çok güzel ama. Şimdi bunu bir takalım başta. Evet. Telimizi takalım.
Telimizi taktık. Evet. Şimdi oltamızı hazırlayacağız. Şimdi size şöyle ben 10 gram kullanacağım bugün. 10 gram artı üçlü kanca altına gizli takacağım. Şimdi bekleyin bir. Bunu AliExpress'ten almıştım. Güzel silikonlar arkadaşlar. Kırmızı kafa beyaz. Ben çok beğeniyorum bunları. Çok başarılı, güzel aksiyon veren sahteler. Silikonlar. Gerçekten çok güzel. Turnada çok güzel iş yapan sahte. Evet. Öncelikle biraz uzağa koyduk sanki. Evet. Evet. Buradan sokuyoruz buraya. Evet. Böyle. Bakın. Bu şekilde sahtemizi hazırladık. Sonra kancamızı, klipsimizi takıyoruz. 10 gram atıyorum arkadaşlar. Jig 10 gram. Evet. Bu şekilde hazır. Takımım Balzer arkadaşlar. Spin takım. 7.28 atarlı arkadaşlar. 7.28 atarlı. Makinam Daiwa 1000'lik. Misine de 0.28 arkadaşlar. Evet. Şimdi avımıza başlayalım. Hadi bismillah.
İlk atışlarımızı yapmaya başladık. Size şunu söylemek istiyorum. Bir sürü YouTube kanalı var. YouTube kanallarında küçücük küçücük balıkları yakalıyorlar arkadaşlar. Onları bir de koyuyorlar şeylere, videoya koyuyorlar. Yani komik geliyor bana. Ya küçücük balığı sen koyuyorsan videoya, yani çok bana bence çok saçma geliyor. Çünkü küçücük balıkları yani yakalayıp da yani insanlar sonuçta o videoyu izlemek için internetinden harcıyor. Ne bileyim yani bana çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Herkesin tercihi. Ben kimseyle de hiçbir kanalla da yarışmıyorum. Ben kendim sonuçta kendi mücadelemi veriyorum. Başka kimseyle, insanlarla bir mücadelem yok. Kimseyle de bir yarışa da girmedim. Ben küçücük balık yakalamak isteseydim giderim başka yerlerde, yani bir sürü küçük küçük balıklar var. Onları yakalar yakalar video yapardım. Sanki bir vuruş aldım arkadaşlar. Amacım o arkadaşlar. Size sonuçta bir yararım olsun istiyorum. Turna avına gelmek isteyen arkadaşlar mutlaka turna avında sazlık bölgeleri tercih edin. Sonuçta turna sazlık bölgeleri seven bir hayvan. Siz de eğer turna avına gelmek isterseniz sazlık bölgelerde av yaparsanız büyük ihtimalle verim alabilirsiniz. Size tavsiyem arkadaşlar, Gölkay'a gelirseniz, Gölkay'da av yapmak istiyorsanız Gölkay'da benim favorim arkadaşlar kırmızı kafa beyaz arkadaşlar. Bu silikon gerçekten çok güzel iş yapan bir silikon. Ben bu silikonla güzel turnalar almıştım. Umarım siz de bu şekilde güzel balıklar alırsınız. Şimdi atışlarımıza devam ediyoruz. Bakalım. Aldım. Evet arkadaşlar. Of. Şimdi işte böyle işte. Çok güzel. Evet. Nisan'ın ilk turnasını aldım arkadaşlar. Evet. Acele etmeden. Of. Çok iyi.
Nisan'ın ilk turnası arkadaşlar bu. Of. Yavaş. Acele etmiyoruz arkadaşlar. Evet. Nisan'ın ilk turnası bu. Of. Evet, aldım. Nisan'ın ilk turnası arkadaşlar. Çok iyi büyüklükte. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Of. Evet. Evet. Çok güzel. Ay, düşüyor lan. Düşecek şimdi. Evet. Nisan'ın ilk turnası. Gerçekten güzel. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi birazdan bunu salımını yapacağım. Çok güzel. En az bir 40 santimi var arkadaşlar. 40-45 santimi. Çok güzel, çok güzel büyüklükte. Evet. Birazdan salacağım. Önce bir fotoğrafını çekeceğim. Şimdi salımını yapıyorum turnamızın. Evet. Evet. Turnamızın salımını yapalım. Gidiyor. Gitti. Avımıza devam.
Evet. Of. İşte bu ya. Evet, ikinci balığımızı da aldık arkadaşlar. Acele etmiyoruz. Oo, bu biraz daha büyük arkadaşlar. Çok güzel. Of, bana doğru geliyor. Gelsin. Çok güzel. İkinci balığımı da aldım arkadaşlar. Of. Of of of. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Ey maşallah. Hoppa. Of. En az bir kilosu var arkadaşlar. En az bir kilosu var. Çok güzel. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Hey maşallah. Evet. Şimdi balığımızı bir alalım. En az bir 60 santimi var arkadaşlar.
Dur şunu şuradan bir kurtaralım. Şşt, sakin ol. Sakin ol. Bebeğim. Fıstığım benim. Önce seni bir kurtaracağım buradan. Fıstığım. Evet arkadaşlar, balığımızı şimdi suya iade ediyoruz. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir balık. En az bir buçuk kilosu vardır arkadaşlar. Bir 45 santim var. Yani 50 santime yakın büyüklüğünde. Çok güzel bir balık. Şimdi suya iade edeceğim. Şunun güzelliğine bak, gözlere bak, gözlere ya. Kurban olsun onun gözlerine. Hadi bakalım. Hadi. Hadi lan. Hadi. Heh. Nasıl bakıyor? Timsah gibi arkadaşlar ya. Timsah, timsah. Aynı timsah. Oo, bana doğru geliyor bakın. Lan yürü bu tarafa. Bu tarafa yürü. Heh, gidiyor. Gitti. Çok iyiydi. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Hadi.
Evet, aldım. Of. Of, bu çok güzel. Oh. Oo. Of, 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 çok güzel, çok güzel. Evet. Of. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Evet, aldım.
Of, of, of. Ey koşalım, ey maşallah. Evet. Acele etmiyoruz. Of, of.